Merhaba arkadaşlar. Sevgili sevdiklerim, beni izleyen herkes kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hafif bir tatlı yapmak istedim. En güzel şekilde de süslemek istedim. Bugün sizlere sütlaç yapacağım. Çok şahane, çok güzel, çok hafif, bütçeyi de hiç yormayan, efsane lezzetlerim olan sütlaç. Bugün sütlaç yapacağım sizlere. Soğuk soğuk çok güzel oluyor. Eğer sütlü tatlı seviyorsanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bütçeyi hiç yormuyor. Çok az bir malzeme ile garanti lezzet diyorum. Peçeteyle de ikiye katladım. Kenar kısmından yarım kalp şeklinde kestim. Peçeteyi açtığımda kalp şekli zaten çıktı. Üstlerine koydum. Tarçın serperek şekil verdim. Sizin için, sizler için. Çok da tatlı oldular. Bu şekilde süslemenizi de yapabilirsiniz. Evet. Malzemelerimiz çok az. Evet, görüyorsunuz. Bir paket vanilya, bir bardak şeker, iki bardak su, yarım bardaktan bir çok az fazla pirinç, mısır nişastası kabıma alacağım ve bir litre sütüm var. İsterseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Ben mısır kullanıyorum. Yarım bardaktan minimalize fazla pirinçle efsane güzel tatlı çıkartıyoruz. Zaten diğer malzemelerimiz evde bulunuyor ağırlıklı. Evet, üç çorba kaşığı dolu dolu nişastamızı kabımıza alalım. bir, iki, üç çorba kaşığını koyuyorum. Üzerine bir litre sütten aldığım bir bardak standart bardak sütümü nişastanın üzerine döküyorum. Karıştırıyorum. Böyle yapmazsanız topak topak kalır, uygun olmaz. Önceden böyle bir karıştırın. Zaten nişasta kıvam verecek, yoğunluk verecek. Durdukça katılaşabilir. Arada böyle karıştırmanız uygun olacaktır. Evet, bakın karıştırdım. Şimdi bunu bir kenara alalım. Çok güzel yıkadığım pirinçleri tencereme aldım. Üzerine iki bardak suyumu koydum. Orta ateşte iyicene pişiriyorum. İyicene bir fokurdasın. Evet, ara ara karıştırıyoruz. Hemen pişiyor zaten pirinçler az olduğu için ben hiç kapak falan koymadım. Evet, bakın biraz şiştiler. Zaten kendisi rengini belli ediyor. Böyle bir taşım kaynadıktan sonra biraz daha kaynayacak. Biraz karıştıralım. Evet, bakın yakından da gösterdim. Evet, bakın bir taşım daha kaynadı. Kıvamı oldu demektir. Bakın pirinçlerim çok güzel şiştiler. Renkleri de döndü. Evet.
Şimdi üzerine bir litre sütümü koyayım. Yani bir litreden bir bardak eksik olan sütümü koyayım. O bir bardağı da nişastayla karıştırdım. Kalan sütümü koyuyorum. İyicene boşaltalım. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Evet, bir güzel karıştırayım. Bir standart bardak şekerimi koyuyorum. Tekrardan bir karıştırayım. Ve üzerine vanilyamı koyuyorum. İyicene boşaltalım. İçinde kalmasın, kontrol edelim. Evet. Bunu da iyicene bir karıştırayım. Evet, o kadar güzel ve şahane oluyor ki inanın bütçeyi hiç yormuyor. Çok az bir malzeme ile efsane lezzetler çıkartabilirsiniz Sevda Balaban Mutfakta kanalını izleyerekten. Evet, efsane lezzet diyorum. Evet, çok güzel karıştırıyorum. Aman sulu oldu falan diye sakın düşünmeyin. Verdiğim ölçüler tam ölçüler. Bakın kenarları biraz biraz koyulaşmaya başladı. İyicene kaynadıktan sonra üzerine nişastalı sütümü boşaltacağım. Evet. Bakın tenceremin kenarlarını görüyorsunuz. Evet, bakın tekrar göstereyim. Efsane bir lezzet diyorum. Komşular, arkadaşlar, sevgili izleyenler, destek olan herkes. Çok teşekkür ederim. Hepinize iyi ki varsınız. Evet. İyicene karıştırıyorum. Mutlaka karıştırarak pişirin. Yoksa dibi tutar ya da üzeri süt olduğu için kaymak tutar. Olmaz, yapamazsınız. Ara ara karıştırın. Yani sürekli karıştırsanız daha uygun olur. Ben size gösterdiğim için ara ara elim duruyor.
Evet, tenceremin kenarlarını görüyorsunuz. Sütüm neredeyse olmak üzere. Evet, şimdi bakın koyulaşmış, durdukça biraz koyulaşmış. İyicene tekrar karıştıralım. Evet. Tenceremizde bakın fokur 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 kaynadı. Bildiğiniz göbek atıyor. O şekilde oldu. Şimdi içerisine bu karışımı dökelim. Nişasta ve süt içerisine dökelim. Ve karıştıralım. Evet, kıvamını görüyorsunuz. Bakın iyicene koyulaştı. Evet, iyicene koyulaştı. Evet, kaşığınızda iz çıkıyorsa olmuş demektir. Eğer iz çıkmıyorsa olmamış demektir. Şu an izim var ama göremiyor olabilirsiniz. Ben şimdi size tekrardan göstereyim. Bakın iyicene karıştırıyorum. Evet, bakın. Gördünüz mü? Böyle iz çıkıyorsa sütlacınız olmuş demektir. Kaselerinizi alabilirsiniz. Evet, ben böyle e, güveç kabı gibi küçük çömleklere koydum. Çok da tatlılar. Evet ve altlarına tepsi koydum daha çabuk soğusun diye. Alüminyum tepsi koydum. Normal tezgaha da tabii ki koyabilirsiniz. Evet, tepsime koydum. Çömleklerime sütlacımı boşalttım. Ve üzerine sizin için kalp şekli tarçından yaparak efsane lezzetimi ortaya döktüm. Evet. Olmazsa olmazınız o. Evet, o kadar güzel bir lezzet ki Şahane diyorum. Çok az malzeme ile bütçeyi hiç yormuyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimlerimi de almak isterseniz eğer zil tuşu var, basabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizden kıymetlisi yok. Hiçbir şey için de üzülmeye değmez. İyi ki varsınız. Güzel yorumlar bırakmayı unutmayın. Er ya da geç mutlaka geri dönüş sağlarım. Güzel videolarımla, efsane kolay lezzetlerimle güzel günler sizlerin olsun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Afiyet olsun.